Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Endos Heaven İngiltere ve Avrupa piyasasında memleket lezzetlerini tüketiciyle buluşturuyor. Türkiye'nin yöresel ürünleriyle tamamen elle hazırlanan pizzaları ilk günkü tazeliğinde sofralarda yerini alıyor efendim. İstanbul'da titizlikle hazırlanan, kalitesiyle ve lezzetiyle damaklarda memleket rüzgarı estiren Endos Heaven pastalarından sonra yine aynı şekilde hazırlanan pizzaları şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. İngiltere ve Avrupa piyasasında yerini almış Endos Heaven markasının üretim fabrikasındayız. İstanbul'dayız efendim. Yanımızda da firmanın genel müdürü Bülent Bey var. Bülent Bey bu hafta bizlere pizzalardan bahsedecek. Dört ayrı pizza üretimi gerçekleştiriliyor ve dağıtımı yapılıyor İngiltere ve Avrupa'ya. Bunlardan bahsedecek. Tabii bununla birlikte hem pasta hem de kurabiye üretimi de yapılıyor. Pizzalarla başlayalım. Şimdi dört ayrı pizzayı yanımızda bulunduruyoruz. Fırın da burada. Birazdan genel müdür sıfatının yanında bize şeflik yapacaksın sanırım.
Evet. Genel müdür sıfatını bıraktık. Şimdi şu anda e, pizza ustası olarak buradayım. Avrupa pazarına, İngiltere pazarına sunduğumuz dört farklı lezzetimiz var. E, bunlardan bir tanesi ıspanaklı. Hem yapılış yöntemleri hem de e, biliyorsunuz donuk gıda ile ilgili daha önce bilgi vermiştim size. Donuk gıda e, aslında geleceğin teknolojisi ve insanoğlunun gittikçe e, daha fazla ihtiyaç duyduğu bir gelişim. E, çünkü e, hem daha hijyen, hem daha sağlıklı, hem de e, daha lezzetli. E, aynı pastayı, aynı pizzayı bir hafta e, artı dörtte bekletemezken biz bunu e, bir senelik bir son kullanma ömrüyle pazara sunuyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir katkı olduğunu düşünüyoruz.
Ve ilk günkü tazeliğini koruyor.
Evet, ilk günkü tazeliğinde çok doğru.
Aslında e, memleketin o, o lezzetini Avrupa'ya taşıyabilmeniz için en güzel bir yol diyebiliriz.
Tabii. Tabii tabii ulaştırabilmenin e, aslında e, şu anda tek yolu. Yani e, bugün e, İngiltere'ye herhangi bir ürünün gitmesi en iyi ihtimalle iki hafta. İki hafta hiçbir ürünü ilk günkü tazeliğiyle ve e, sıhhatiyle gönderemezsiniz. Biz e, bunları göndermeyi e, başardık. Birinci ürünümüz ıspanaklı. E, vejetaryen pizzamız var. Margaritamız var. Evet.
Burada da burada üç peynirli pizza dediğimiz.
Orada da üç peynirli pizzamız var. Evet, bunlar en çok beğenileceğini düşündüğümüz ürünler pazarda. Henüz yeni giriyor. Önümüzdeki dönemlerde belki çeşitleri arttırabiliriz.
Aslında biz sizinle biraz önce röportajdan önce konuştuk. Bu pizzaların üstüne kendi zevkimize göre e, ilaveler yapıp zenginleştirebiliriz.
Ee, çok doğru.
Bu mesela bu margarita dediğimiz zaman sadece değil mi kaşar peynirinden.
Özellikle margarita, evet, sadece peynir var. E, altta bir margarita sosu vardır. E, hamur, margarita sosu, e, üzerinde de peynir var. Bunun üzerine e, istediğiniz malzemeyi neden hoşlanıyorsanız, sucuk, salam, pastırma, bizim genelde Türklerin hoşlandığı gibi kavurma, E,
Aslında bunların hepsi burada mevcut bu arada ama tabii ki Avrupa'ya et ve süt ürünü gitmediği için siz e, gönderemiyorsunuz.
Avrupa pazarı için evet.
Yani orada bulamıyorlar.
E, gidiyor aslında ama tabii e, biraz zahmetli. O yüzden e, gelecek projelerimiz içerisinde var. E, şu anda biz kolay olanlarla e, tüketiciyi daha fazla markamızdan uzak tutmak istemedik. E, o yüzden bunlarla başladık.
Bu arada harika. Bu arada efendim biz ekip olarak bu pizzaların tadına baktık. Harikaydı. Şimdi dediniz ki genel müdür rolünü bir tarafa bıraktık.
Evet.
Şimdi e, pizza şefi olarak, pizza ustası olarak, yani pizza ustası olmak için çok fazla uğraşmaya gerek yok.
Pizza ustası, evet.
Bunları alıyorsunuz, fırına attıktan sonra pizza ustası olmuş oluyorsunuz.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Biz zaten yapılacak işin ustalık kısmının hepsini burada yapıyoruz tüketiciler için. E, dolayısıyla size sadece ambalajını açıp fırına atmak kalıyor. Onu da şimdi beraber birlikte yapacağız.
Ne kadar sürecek peki? Fırınımızı hangi dereceye ayarlamamız gerekiyor?
E, üç, e, şöyle normal pizza e, aslında biliyorsunuz e, çıkış yeri İtalya ve e, dört yüz derecede bir buçuk dakikada pişiyor. Yani aslında yüksek ısıda kısa süreli e, pişirilen bir ürün. Biz şu anda fırınımızı üç yüz dereceye ayarladık. üç dakika, üç buçuk dakika civarında pişireceğiz. Donuk olarak atıyoruz ürünlerimizi. Yani donuktan on on beş dakika herhangi bir oda sıcaklığında bekletip direkt atarsanız biraz daha gevrek oluyor. Ama direkt donuktan da atabilirsiniz.
Bir şöyle açalım istiyorsanız görsünler ürünü efendim.
Tabii hemen.
Ispanaklı ürünümüzü açtığımız zaman zaten burada paketlenmiş bir şekilde sizi karşılıyor.
İçine iki tane çıkıyor. Bir tanesi biraz önce. Evet. Paketlenmiş bir şekilde karşılıyor sizi. Hem hijyene dikkat etmek hem de yoldaki güvenli e, ulaşımını sağlamak için e, ikili paketledik bunları. Bu iki tanesini alıp dolapta bir sene saklayabiliyorsunuz. Eksi on sekizde, artı dörtte de dört gün boyunca e, koruyabiliyorsunuz. E, dördüncü gün tüketmeniz gerekiyor. Pişirip.
Şimdi iki tane dediniz. Biz zaten bir tanesini az önce pişirdik.
Evet, pişirdik.
Hatta kestiniz de.
Şimdi
Diğerlerini de şimdi pişireceğiz. Bülent Bey, hemen şunu sormak istiyorum. Birçok tabii ki piyasada donmuş pizza bulmak mümkün. Az önce birazcık bahsettiniz ama hani memlekete ben de e, söyledim, memleketin o lezzetini getiriyorsunuz. Birazcık piyasada var olan donmuş gıdalarla kıyaslama yaparsanız e, sizi ön plana çıkaran nedir?
aslında e, çok çok önemli iki tane şey var. Ne üretirseniz üretin. Bu pasta için de geçerli, herhangi ürettiğiniz bir gıda için de geçerli. E, bir kullandığınız malzeme, bir de e, ustalık dediğimiz e, yaparken ortaya koyduğunuz emek. Şimdi bu ikisinde de biz e, gerçekten e, endüstriyel boyutların dışında emek sarf ediyoruz. Yani ustalık gerçekten her bir hamurla e, tek tek uğraşarak, uğraşılarak yapılıyor. Bunun yanında kullandığımız ürünler e, gerçekten şey, geleneksel. Unumuz iyi bir un, iyi bir hamur kullanıyoruz. E, üzerindeki malzemelerin hepsi e, hem e, sertifikalı hem de gerçekten doğru yerden e, alınmış ürünler. E, dolayısıyla ortaya çıkan sonuç da tabii ki çok farklı oluyor. E, lezzette fark bulmanızın iki tane önemli sebebi bunlar.
Aslında şimdi İngiltere'de ve Avrupa'da yaşayanlar o bizim az önce tadına baktığımız Kayseri pastırmasıyla yapılmış olan pizzanın tadına bakamayacaklar ama belki önümüzdeki günlerde onun da tadına bakarlar diyelim.
Ee, umarım en kısa sürede diğer ürünleri de onların beğenisine sunarız.
Şimdi Bülent Bey, vejeteryan pizzamız fırında. Ee, biraz önce de işte olmak üzere değil mi?
Evet, olmak üzere. Çok az kaldı. Evet.
Ispanaklı çıkmıştı zaten. Şimdi en önemli özellik de bunların el yapımı olması. Yani aslında bu fabrikada üretilen her şey el yapımı.
Doğrudur. Evet. Evet. Çok doğru. Biraz önce detayını verdim. İşçilik çok önemli. Dolayısıyla e, birebir elle yapılıyor hepsi. Yani hamurun hazırlanması, içerisinin işlenmesi e, dolayısıyla ciddi bir fark yaratıyor. E, el yapımı olması. Endüstriyel boyutta bir e, şey yok, üretim yok bu tesiste. E, dolayısıyla lezzetler tamamen farklı. Yani standart bir e, şey e, beklemeyin kesinlikle. Donuk pizza, kafadaki hepimizin olumsuz bir imaj vardır ya.
Onu
Onu, onu silecek bir ürün bu.
kesinlikle silecek bir ürün. Ben az önce ıspanaklı pizzanın tadına bakmamıştım. Şöyle siz onu alırken ben de bunun tadına bakayım. Oo, dumanı çıkıyor. Ispanaklı çok güzel. Hatta şunu soracaktım. Ispanak yöresel dediniz ama nereye ait acaba? Onu da öğrenebilir miyiz?
Ispanağımız Düzce'den.
Öyle mi? Düzce'den gelen ıspanakla harika oluyormuş gerçekten. Şimdi vejeteryan olan pizzayı da kestiniz. Siz onun tadına tabii bakamayacaksınız. Biraz sıcak, biraz soğumasını bekleyeceğiz. Burada bu arada arkada bizi bekleyen, bu pizzaları bekleyen de birçok kişi var. Onlar da tadına bakacaklar. Çok teşekkür ederiz o zaman. Şöyle bir gösterelim. beş dakikada pizza ustası oldum diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.